Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu ne videosu? Bu şu anda yurttan ayrılıyorum videosu. Rusya'dan ayrılıyorum videosu ama çok uzun sürmeyecek. yirmi beş günlük bir tatile gidiyorum. Ondan sonra buraya tekrardan dönüş yapacağım. Yarın uçağım var. Evet, o da arkadaşlar şu anda aslında çok temiz, bir yandan da çok pis. Evet, sizi şuradan alayım. Şuraya bir oturmak istiyorum. Birazcık da yüzüme tam şey gözüksün, mikrofon tişörtümü aşağı çekiyor. Çok alışkın şeyler değil. Evet, iki dakika şuraya oturup birkaç tık e, yapacaklarımı anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün buradaki son günüm ve bu odayı artık değiştiriyorum kısa bir süreliğine. İki gün önce Emir'le arkadaşlar, benim oda arkadaşımla odayı öyle bir toplamışız ki yani görmeniz lazım, yemin ediyorum arkadaşlar, odayı mükemmel yaptık. Ben böyle yerlerin tozunu aldım. O sırada Emir e, mutfak tezgahını temizledi. Sonra biri tuvalete geçti, biri tuvaleti yaparken biri yerleri paspasla sildi. Masaların üzerini sildik, buzdolabının içini temizledim, biri bulaşıkları yıkadı. Yaklaşık üç saat temizlik yaptık arkadaşlar odada. Dolapların içi şu anda pırıl pırıl. Mükemmel bir şekilde odayı bıraktık. Biz şey düşünüyorduk. Benim odam şu anda başka bir yere çıktı. Yaz tatilinde arkadaşlar şöyle oluyor. Şu an mesela benim kaldığım odanın sözleşmesi yedi aylık falandı ve şu anda o sözleşme bitiyor. Ben Rusya'ya geleli de arkadaşlar yaklaşık yedi ay oldu. Artık şey belgemi aldım. Mezuniyet belgemi aldım. Elimde artık Rusça bildiğime dair sertifika var arkadaşlar. Ve doksan üçle geçtim. Gerçekten çok iyi bir puanla geçtim. Bizim sınıfımda, benim sınıfımdaki benden sonra en iyi yapan vatandaşın puanı seksen yedi. Ondan sonrakininki de seksen üç. Yani sınıfıma göre gayet güzel bir dil seviyesine geldim. Hatta tek sınıfıma göre değil, buradaki arkadaşlarımın çoğuna göre öyle olduğumu düşünüyorum. Çünkü Ruslarla çok vakit geçirdiğimden dolayı böyle oluyor. Neyse, ne diyordum ben? Şöyle işleyecek arkadaşlar. Ben şimdi gittim, yeni yurt kaydımı yaptırdım. Dün de burada en alt katta komendant var. Komendant ne işe yarıyor? Sizin işte yurttaki yerleştirmenizi falan düzenini sağlayan vatandaş oluyor. Oraya gittim, dedim böyle böyle benim yeni bir dagavorum var. Dagavorda sözleşme oluyor. Yeni bir sözleşmem var. Bu sözleşmeye göre beni odama yerleştirir misiniz dedim. İşte birkaç yere bir şeyler imzaladım. Bana dedi odanın anahtarını ver. Ben sana yeni odanın anahtarını o şekilde vereceğim. Şu an on ikinci kattayım arkadaşlar. Yeni odam birinci katta. Oda numaramı söylemeyeceğim. Eğer biriniz buraya gelirse diyormuşum yok. Yeni odam birinci katta ama bu zaten geçici verilen bir oda. Yaklaşık bir ay on beş günlük bir oda olacak. Ve ben zaten bir aylığına Türkiye'ye gidiyorum. Yarın uçağım var. sekiz buçukta büyük ihtimal bugün akşamdan havaalanına gideceğim. Oradan arkadaşlar İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'dan da geri Nevşehir'e geçeceğim. Dün saçımı kestirdim. Yeni uyandım. Asla yani yüzümü yıkadım tabii ki de saçımı falan yapmadım. Direkt kamera karşısına çıktım. Şu anda saat neredeyse iki. Bu bana verilen havlu olsun, şey olsun, odayı ilk aldığımda verilen şeyler bunlar arkadaşlar. Bunları hiç kullanmadım ben.
Birazdan bunları katlayacağım. Aldığım gibi götüreceğim. Komendanta vereceğim. Odamın anahtarını da vereceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben odamın anahtarını verir, kapıyı kilitler çıkarsam geri bu odaya eşyalarımı almak için gelemem. Ve şöyle de bir güzellik var arkadaşlar. Hani bu odayı odayı ben bir buçuk aylığına aldım ya, yeni odayı. Ben eşyalarımı burada bırakıp gidebiliyorum. Yani buradaki eşyalarımı Türkiye'ye götürmeme gerek yok. Ama tabii ki bir ay kalacağım için bir tane bavul götüreceğim. yirmi üç kilogramlık el bagajı, yirmi üç kilogramlık normal bagaj hakkım. on kilogramlık da el bagajı hakkım var. Ben arkadaşlar Emir'le falan konuştum. Emir bana odasının anahtarını verdi. Çünkü bu ara artık benim odam değil. Gittik biz dedik ben acaba kiminle yaşıyorum diye Emir'le iki gün önce benim yeni odanın kapısını çaldık arkadaşlar. Böyle tık tık tık. Ben ilk başta açılmayacak sandım. Çünkü ondan Emir'le gittiğimizden iki saat önce falan gittim. Kapımı Kula kulağımı kapıya dayadım. Kapımı kulağıma dayadım diyecektim. Kulağımı kapıya dayadım. İçeriden hiçbir ses gelmiyordu. Sonra Emir'le dedik kanka işte bir gitsek bir baksak mı diye konuştuk. Sonra dedik gel gidelim bakalım, bir tıklayalım, en kötü ne olacak? Gittik tıkladık arkadaşlar kapıyı. Önce bir açılmadı kapı. Sonra kapıyı ben açmaya çalıştım, böyle bir defa şey yaptım. Sonra içeriden birisi çıktı. Allah'ım benim kalbim küt küt atıyor. Emir oradan bana bakıyor, gülüyor böyle yan taraftan duruyor. Dedik işte здравствуйте, здравствуйте. Ondan sonra dedik işte ben dedim burada yeni kalacak vatandaşım. Ha öyle mi falan dedi. İki aydır yalnız yaşıyormuş. Dedim ben ona sordum. Откуда вы dedim. Nerelisiniz dedim. Arkadaşlar ne dese beğenirsiniz. Ya из Турции dedi. Ya ben Türk'üm dedi. Hadi canım oradan dedim. Sonra öyle bir konuştuk, kaynaştık. Dedim işte ben burada yeni yaşayacak vatandaşım. İki aydır o yalnız kalıyormuş. Eşyalarımı getireceğimden falan bahsettim. Yani en azından böyle bir infoyu çekmiş oldum. Yani benim şu anda yapacağım şey arkadaşlar bu yorganları, yorgan kılıflarını diyeyim daha doğrusu çarşafları katlayıp komendanta vermek yeni odamın anahtarıyla birlikte, bu odamın anahtarıyla birlikte ondan sonra benim sözleşmemi yenileyecek ve bana yeni odamın anahtarını verecek. Ben de ne yapacağım? Buradaki şahsi masamın ve içine eşya koyduğum bir tane daha dolap var. O dolaptaki her şeyi boşaltacağım. Sanki yeni biri geldiği zaman burada ben yokmuşum gibi. Ama geri kalan işte dolaptaki eşyalarım olsun, burada kalan yiyecek birkaç bir şeylerimiz oldu. Emir'le burada ortak kullandığımız şeyler falan var. Onlar bu odada kalmaya devam edecek arkadaşlar. Eğer bu odaya biri gelirse Emir diyecek ki bunlar benim eşyalarım, bunlara dokunmayın. Zaten ben de eşyalarımı aşağı götüreceğim. Burada tabak olsun, çanak olsun onlar burada kalacak. Emir kendisininmiş gibi lanse edecek eğer başka biri gelirse. Şimdi biz Emir'le tekrardan birlikte yaşamak istediğimiz için onu nasıl yapıyoruz? Ağustos ayında, yani ben buraya geldiğim zaman Ağustos'tan önce geleceğim. yirmi sekizinde ya da yirmi dokuzunda burada olacağım arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman Emir'le birlikte üniversiteye gidiyoruz. Biz birlikte yaşamak istiyoruz diyoruz. Eğer burada biri varsa başka bir odaya çıkıyoruz. Eğer bu odada biri yoksa büyük ihtimal ben buraya tekrardan geleceğim gibi olacak. Evet, şu anda yapacağım şeyler bunlar arkadaşlar. Oda çok temiz olmasına rağmen mecbur yine dolapları şey yapacağız. Yerde bunları görebiliyorsunuz. Onu dolabın en üstünden çıkarttım. Burayı da zaten hiç açmadım desem yeri var arkadaşlar. Evet, bir tık temizlik yapmamız gerekiyor. Şimdi bunları vereyim. Ben anahtarımı alayım önce. Ondan sonra devam edelim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda çıkıyoruz. Anahtarımı almayı unuttum. Anahtarımı ve belgelerimi de alayım yanımdan. Şu anda işlerimi hallettim. Komendant ablamız, yaşlı teyze bana yardımcı oldu. Kapıyı açıyorum şu anda. Yeni odama gidiyorum. Birinci kattayım. Ee, büyük ihtimal video çekerek içeri girmeyeceğim. Çünkü içerideki zaten Türk ve bilmiyorum, belki müsait de olmayabilir. Bunları bana tekrardan verdi. Devam et bunları kullanmaya dedi. <laughs> O yüzden canım sıkıldı biraz. Keşke getirmeseydim. Şimdi evet, odama doğru gidiyorum arkadaşlar. Bana dedi bu şu gri olan şey dedi yok mu dedi. Dedim valla ben odaya ilk geldiğimde yoktu. Bunu niye söylemedin dedi. Dedim ben söyledim. Söylememe rağmen bana vermediniz. Al dedi, şimdi veriyorum dedi. İleride dedi tartışma yapmayalım lütfen dedi. Kaybetme dedi. Dedim zaten kaybetmedim. Evet, öyle bir konuşma geçti aramızda arkadaşlar. Elim de yoruldu çünkü bir sürü bir şey var burada. Evet, odama geldim. Allah. Ve anahtarım her zamanki anahtardan biraz değişik ve kalın. Şimdi kapıyı açıyorum. Arkadaşlar kapıyı çaldım böyle. Dedim içerideyse benim geldiğimi anlasın. Çaldım, bir on saniye bekledim, hiç ses soluk yok. Ondan sonra tekrardan şey yaptım, kapıyı çaldım. Hala ses soluk yok. Anahtarı soktum arkadaşlar içeri. Bir kere kıvırdım, bir kere daha kıvırdım. Dedim belki uyanmıştır veya bilmiyorum. Müsait değilse eğer müsait olur diye şey yapmıştım. Beklemiştim. Baktım içeriden hala ses soluk yok. İçeri girdim. İlk kapı kapalıydı. Dedim herhalde içeride değil. İçeri girdim, yataklar bomboş. Birazcık ileri gittim. Selam verdim. Arkadaşlar uyuyormuş, duymamış. Demek ki uykusu ağır bir arkadaş. Direkt eşyaları masanın üstüne koydum. Çünkü yatakların üzerine bir şey koymuştu. Direkt eşyamı masanın üstüne koydum ve odadan çıktım. Evet, gördüğünüz gibi bu ben. Dün saçımı kestirmeye gittim arkadaşlar. dokuz yüz rubleye saçımı kestirdim. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Duşa falan gireceğim. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım. Ah benim eski odam. Emir'in anahtarıyla seni açıyorum şimdi. Emir'in anahtarıyla açıyorum. Ah benim eski odam. Ağlayacağım diyormuşum ya. Evet, sanırım arkadaşlar yapacaklarımı not etmem gerekiyor öncelik sırasına göre. Şu anda saat iki otuz altı geçiyor. Yani çok fazla zamanım var. Şu anda kendi odamda bile değilim. Çok garip hissediyorum. Kendi odammış gibi hissetmiyorum arkadaşlar gerçekten. Çünkü artık buraya ait değilim. Başka bir odaya aitim. Neyse. Hemen arkadaşlar. Ay şarjı bitmiş. Bunu da o kadar uzun zamandır kullanmıyorum ki. iki dakika şarj olsun. Evet, aldığım notlar açıldı arkadaşlar.
Bilmiyorum gözüküyor mu? Bakın burada padiyejleri aldığım notlar açıldı. Birinci padiyej, iki, birden altıya kadar olan padiyejler. Evet, zamanında bunlara çalışmıştık be. Geçen arkadaşlar Emir'le bir pişi yapmışız. Odayı temizlediğimiz günden sonra. Ondan iki gün önce de pişi yapmıştık. Hamuru için bayağı bir uğraşmıştık. Benim elim biliyorsunuz güzeldir zaten. Hamurunu yoğurduk arkadaşlar ama bir tık etrafı batırdık. Ve pişileri çok küçük yaptığımız için bir tık yandı. Yazını da yağını da azaltmıştık. O yüzden pek iç açıcı gelmemişti ve plastik kaşığımız tavanın içinde eridiği için kanserojen madde bulunduruyordu. Biz de dedik ki bunun hıncını alırız. Zaten pişi yapmamızın sebebi de benim buradan gittiğim için malzemeleri bitirmek arkadaşlar. Çünkü videoda bir video çekmiştik. Pasta yapım videosu falan. Onun için sanırım ben un almıştım. Evet. Onun için ben un almıştım arkadaşlar. O yüzden dolayı oradan unum vardı. Biz de dedik ki hamur yapalım. Hamurdan pişi yaparız. Çünkü en basit yapılacak şey o. Temizlikten sonra arkadaşlar bir pişi yapmışız. Hamurunu ben yoğurdum. Emir de yardım etti. İlk başta ilkini Emir yoğurmuştu. Ondan sonra bir ben el attım. Sonra ikinci yaptığımızı ben yoğurdum. Yaklaşık bir beş dakikada yoğurdum. İçine mayasını da attım arkadaşlar. Odayı temizledik, yerleri çektik, sildik, süpürdük. Dedik ki bu karanlıkta durması lazım. Odanın ortasına arkadaşlar şeyi koyduk, hamuru. Üstünde streç filmle kapattık. Biz gelene kadar dışarı molaya çıkmıştık. Biz gelene kadar hamur şişti. Sonra geldik arkadaşlar. Biz bununla bir pif yapmışız. Ama normalkilerden değil. Normalde top top atılıyor. Biz dümdüz açtık böyle. Onu direkt yağa attık. Ekmek gibi kabardı. Çok güzeldi. Birazcık da tuzladık. İçine de peynir attık, yedik. Evet, bunu anlatmak istedim. Kalemde bu süre zarfında bakıyorum. Şarjı da dolmuş arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ee, bir liste hazırlıyoruz. Birinci sırada ne olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çamaşırlarımı yıkatacağım. Onlar zamanla yarışacağı için bire çamaşır yazıyorum arkadaşlar. Çamaşır yıkat. Tamam, çamaşırları yıkatacağız. İkinci sıraya ne yazabiliriz? Şimdi kıyafetlerimi ben aşağı götüreceğim. Sadece bavullarımı götüreceğim. Diğer hiçbir eşyamı buradan oynatmayacağım. Ve Türkiye'ye götüreceğim bavulu hazırlamam gerekiyor. Onun için önce çamaşırlarımı yıkanması lazım. Mutfaktakileri yerleştirmem lazım. Bulaşıkları yıkama ve yerleştirme yazıyorum. Burada sahip olduğum iki tane masa var demiştim. Onların içlerini boşaltmam lazım. Eğer buraya yeni bir vatandaş gelirse diye. İki, çöpleri ayırt etmem lazım arkadaşlar. Çöpleri de yazalım. Ve son olarak da bavulumu toplamam lazım. Tamam, bakalım başka bir şey kaldı mı? Çamaşır yıkat. Onlar kuruyacak. Bulaşıkları yıkama, bulaşıkları hallediyoruz ve yerleştirme. Yerleştirince herhangi bir ortada eşyam kalmıyor. Masaları boşalt, çöpleri ayırt et, kullanmadığın eşyaları at ve bavulu topla. Buradaki mutfak eşyalarımı falan eğer buraya biri gelirse Emir diyecek ki bu eşyalar benim kardeşim, bunlara dokunamazsın falan diyecek. O yüzden bunları hiç aşağı taşımakla uğraşmıyorum arkadaşlar. Nasıl olsa ileride Emir'le aynı odada kalacağımız için. Onun dışında ledimi sökmem lazım. Burada çok severek kullandığım led var. Bunu giderken Türkiye'ye götüreceğim çünkü. Geri gelirken getiririm.
Onu sökmem lazım. Yapılacaklar bunlar gibi duruyor arkadaşlar. Evet, bunları hallediyorum. Artık halletmeye başlamam lazım. Hop, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda elli dakikamı başlatıyorum. elli dakika sonra çamaşırlarım hazır olacak. Bu videoda birazcık da şeyden konuşmak istiyorum. Rusya'ya geldiğimden pişman mıyım? Gelmemin bana artıları oldu mu? Eksileri oldu mu? Buraya gelir misiniz? Size bunu tavsiye eder miyim? Bundan uzun zamandır bahsetmek istiyordum ve bu videoya nasip oldu. Bir de şöyle bir şey var. Benim elimde şu anda zaten iki tane video var arkadaşlar. Bir tanesi mezun olduğumda, mezuniyet olduğu zamanki video. Bir tane de Moskova'da çektiğim, böyle Moskova'yı gezdiğim bir video vardı. Onu daha paylaşmadım. Orada hala karlar falan duruyor. Onun zamanlaması nasıl olacak bilmiyorum. Büyük ihtimal mezun olduğum video gelir bu videolardan önce. Ondan sonra Moskova videosu gelir. Ondan sonra bu videoyu atarım gibi hissediyorum. Veya bilmiyorum, tam tersi de olabilir. Neyse, birazcık onlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda son kez su doldurmaya gidiyorum. Çok susadım. Sabahtan beri hiçbir şey içmedim. Emir'in bana doğum günümde satın almış olduğu kolyeyi buldum. Onu kullanıyorum şu anda. Evet. Ne yapıyoruz kanka?
Ben sen taşınıyorsun, ben dışarı çıkıyorum.
Hı. Ne yapıyorsunuz? Yemeğe mi gideceksiniz?
Ben yemeğe gideceğim.
İyi, afiyet olsun. Ben de son kez su doldurmaya gidiyorum kardeşim.
Doldur kanka.
Doldurayım kanka. <laughs> Sünger Bob. Seninki nerede? Patrick nerede kanka?
Patrick benim çekmecede.
Niye kullanmıyorsun kanka hiç? He?
Fakir.
Ben her gün bununla <laughs> uyuyorum. Neyse hadi kanka görüşürüz, afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda su doldurmaya geldim. Gördüğünüz gibi makine burada. Son kez suyumu dolduracağım artık. Suyun litresi beş ruble arkadaşlar. Şöyle ekranı göstereyim. Evet, buradan ne kadar doldurmak istiyorsak onu seçiyorsunuz. Eğer Q R ile ödemek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Buraya Q R çıkartıyor. Ama diyorsanız ki ben kartla ödeyeceğim, direkt kartı okutuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan deliği tutturmak önemli. Uzun zamandır ilk defa kartla ödeyeceğim. Hatta hiç kartla ödemedim. Hemen deniyoruz. Buraya okutuyoruz. Hadi sene kardeşim. Hadi. Neden okumuyorsun? Okusana. Ha, oldu. Tıklıyoruz arkadaşlar. Yok, olmamış be. beş litre istiyorum kardeşim, evet. Öde. Ha, şu anda okuyor mu? Yok, okumuyor. O yüzden ne, şu an sanırım benim neden Q R ile ödediğimi artık anlamışsınızdır arkadaşlar. Q R ile ödeyip geliyorum. Hatta göstereyim. Şöyle buradan Q R kod çıkartıyor. Bunu okutup ödüyorsunuz. Şu anda ödemesini gerçekleştirdim. Tuşa basıyorum. Hop. Evet, tam nokta atışı arkadaşlar.
Eğer bir işiniz çıktıysa buradan durdurabiliyorsunuz. Buradan ne kadar <clears throat> aldığınız, ne kadar doldu falan yazıyor. Bizim Menşi'yi falan hatırlarsınız. Bir keresinde gitmiş burada beş litre yerine elli litre su almış. elli beş litre pardon. İki defa beşe tıklamış. Bakmadan da ödemiş. Öyle bir e, güzel harekette bulunmuş arkadaşımız. Bana diyor Bekir diyor ben ne yapacağım diyor. Ben elli beş litre su aldım diyor. Gel diyor sularını doldur falan diyor. Tüm yurdu çağırmıştık arkadaşlar. Bu olay böyle e, bir iki defa daha yaşandı. Su doldu şimdi. Suyu alıp tekrardan odaya çıkıyorum.
Kapak fotoğrafı diyorum ya. Aa.
Sanırım şu anda gayet güzel bir açı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şurayı da bir de ortalayabilirsem. Şu anda arkadaşlar gece saat bir oldu. Kimse dışarıda yok çünkü herkes artık tatilde evlerine gitti. Normalde bu saatte burası çok kalabalık oluyordu. Ama şu anda bomboş. Sadece sivrisinekler. Ben ve barda, Barfix barında barfix çekmeye çalışan bir tane sarı fosforlu tişörtlü bir tane çocuk var. <clears throat> Evet neyse arkadaşlar. Nasıl kurayım? Bağdaş mı kurayım? Ben yatsam mı şöyle? Ayıp olur mu size? Yüz yüze gelsek daha <laughs> güzel olurdu sanki ama kendimi sanırım böyle daha iyi hissedeceğim. Hem de daha doğal bir ortam olduğunu düşünüyorum. Neyse. Ne anlatıyordum en son çamaşırhanede? Evet, Rusya'ya gelmemin artıları ve eksilerinden bahsediyordum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada yapmam gereken tüm işleri yaptım. Bavullarımı topladım. Allah, sivrisinekler çok fazla. Ve tam membana oturdum böyle. Işığın altındayım. Çok fazla sivrisinek var arkadaşlar. O yüzden sallanmam lazım. Bu şekilde duracağım. Evet, kamera açısı bozulduğu için tekrardan düzeltmeye kalktım. Video çok uzun olacak sanırım. Evet, tüm işlerimi yaptığımdan bahsediyordum arkadaşlar. Bavulumu toparladım. Burada bırakacağım eşyaları aşağı indirdim. Sadece şu an bin iki yüz yedideki odamda eve götüreceğim, Türkiye'ye götüreceğim eşyalar kaldı. Bavulumu yerleştirdim. Tüm eşyalarımı hazırladım. Video çekmek için dışarı çıktım. Ve iki saat içinde de yaklaşık taksi çağırıp buradan havaalanına geçeceğim. Yaklaşık olarak yedi aydır Rusya'dayım. Yani şaka maka gerçekten ben buraya geleli yedi ay geçti. İlk geldiğimde kaldığım otele yerleştiğim anı bile hatırlıyorum. Dışarı çıkmıştım, böyle hava çok soğuktu. Onu bile hatırlıyorum. Gerçekten zorluğuyla tam yani zor diyemem, bilmiyorum. Bana bazı şeyler zor gelmiyor. Sadece emek harcamanız ve zaman vermeniz gerekiyor. Arkasından koşturmanız gerekiyor. Sadece sıkıcı oluyor. Yani bir işi halletmek zor olduğu zaman çalışmanız gerekir. Çalışmak sizi sıkı, sıkar. Sıktığı için de bunu çoğu kişi başaramaz. Bu yüzden kaynaklandığını düşünüyorum. Bu süreç zarfında yorulduğum, yoruldum demeyeyim de yoruldum ve sıkıldığım çok zaman oldu. Özellikle buraya geldiğim üç ay, ilk üç ay, ilk dört ay. Çünkü gerçekten en zor dille yaşadığım sıkıntıları bu dönemlerde gördüm arkadaşlar. Ondan sonrakilerde artık bir sıkıntım kalmadığını düşünüyorum. En azından şu anda bir dil sıkıntım yok. Önümüzdeki yıl büyük ihtimal ilk üç ay içerisinde Benim Rusçam İngilizcemden daha iyi olacağını bile hatta düşünüyorum. Evet, artılarını bahsedeyim arkadaşlar. Rusçayı öğrendim. Bu en büyük bir artı. Gerçekten çok zor bir dil ve hani böyle bilmiyorum, aranızda dil bilmeyen vardır. Hiç böyle İngilizce olsun başka bir dille haşır neşir olmayan vardır. Gerçekten arkadaşlar bir dilde yani bazı şeylerin mesela İngilizce'deki he, she, it'i bilmeyen birine siz bazı şeylerin cinsiyeti var diyemezsiniz. Mesela kadına she, erkeğe he, cansıza it deniyor dediğinizde bu onu garipser. Ama arkadaşlar Rusça'da da gerçekten İngilizceden çok farklı, çok çok farklı, çok çok farklı kurallar var arkadaşlar. Diyorsunuz ki yani bunları çözdükten sonra benim yapabil- yapamayacağım bir şey yok diyorsunuz yani. Bilmiyorum, tabii ki aranızda dile yatkın olanlar da vardır. Dil basit geliyor da olabilir ama bana gerçekten bu basit gelmedi. Ama ilk üç ay dört ay yani bir dili maksimum öğrenebileceğiniz süre, yani kitaba bakmaktan çıkarak kelimeyi böyle hani kelimeleri artık yazarak değil de günlük hayattan öğrene öğrene konuşmaya başlayacağınız bir süre bence Rusça için arkadaşlar üç dört ay. Bu üç dört ayı atlattığınızdan sonra, yani atlattıktan sonra artık biriyle konuşmaya başlayabilirsiniz sokakta ve artık ondan kelime öğrenirsiniz. Herhangi yani açıklar, o, o size açıklar. Siz bilmediğiniz kelimeyi öğrenmek için açıklarsınız. O pozisyona gelebilirsiniz. Buraya geldiğimi düşünüyorum. Bu birinci artı arkadaşlar Rusça konusunda. İkinci artı, gerçekten çok fazla insan tanıdım. Yani her karakterden insan gördüm arkadaşlar burada. Ruslardan da bahsedeyim, Türklerden de bahsedeyim. Bazı ayrılıklar oldu. Arkadaşlarımla ayrıldım. Belli başlı sebeplerden dolayı. Bu insanı gerçekten, gerçekten bence olgunlaştıran bir şey. Yeni arkadaşlıklar edindim. Yeni insanlar tanıdım. İnsanların karakterlerini gördüğünüz zaman bir durum oluyor mesela. Bu durumda A kişisi şu hareketi almış, B kişisi bu hareketi almış, C kişisi şu hareketi almış ve sonuçlarına bakıyorsunuz. Kim hangi durumda, yani yüzde kaç karla oradan çıkmış, bunları görüyorsunuz. Bu da bence kazanılan artılardan bir tanesi ve bundan sonraki hayatınızda adımlarınızı buna göre karar veriyorsunuz. Çünkü etrafınızdaki bulunan insanlar gerçekten sizi çok etkilediğini düşünüyorum. Burada mesela güvenlikler arkadaşlar. Vallahi bu, bu Rusya'da çalışan evrak olaylarında, telefonum çalıyor şu anda. Açmam lazım. Telefonum çaldı ya. Kamera açısı bozuldu mu şu an? Şu an okey gibi duruyor ya. Hatta eskisinden daha güzel gibi duruyor. Bilmiyorum, uzakta olduğu için çok göremiyorum ama. Neyse, ne diyordum? Ha, güvenlikler diyordum arkadaşlar. Gerçekten bu Rusya'daki evrak işlerine bakan kişiler, devlette çalışan kişiler hayat enerjileri ölmüş insanlar oluyor genelde. Ve bu tür insanlarla konuştuğunuz zaman, bir şeyinizi hallettirmeye çalıştığınız zaman siz ne kadar güzellikle yaklaşırsanız yaklaşın o insanlar gerçekten kötü davranıyor size. Yani bu insanlara siz sertlikle yaklaştığınız zaman, en azından benim şu anda gördüğüm bu. Daha kaba bir dille yaklaştığınız zaman, daha üst mertebeden onlara baktığınız zaman o zaman işlerinizi hallediyorlar. Ya bunu mesela gerçekten gördüm. Yüzlerce kere buna şahit oldum. O yüzden bunu şu anda söylüyorum.
Buraya gelmenizi tavsiye eder miyim? Arkadaşlar gerçekten buraya gelmenizi tavsiye ederim. Neden tavsiye ederim? Çünkü ben daha önce Türkiye'de okumadım. Öncelikle Türkiye'de bir üniversite okumanın nasıl olduğunu bilmiyorum. Beni tanıyanlar vardır. Daha önce İtalya'da Politecnico di Torino Üniversitesi'ni kazanmıştım. yüzde yüz burslu bir şekilde. Ama iki defa vizeden red yediğim için arkadaşlar gidemedim. Öyle şeyler oldu. İkinci seçenek olarak buraya geldim. Tabii S A T sınavlarına falan da girmiştim. Aranızda biliyorsunuzdur zaten S A T'yi. Hem eski S A T'ye girdim hem yeni S A T'ye girdim. Matematiği fullledim bu arada. Sadece İngilizce'de birkaç sıkıntılarımız vardı. O da bilenler biliriz. İngilizcesi çok zor S A T'nin. Ya koskocaman paragraf veriyor. Al onu çöz, şey yap falan filan. Neyse. Bu tür şeyleri yaşadım yani. Bayağı bir ülke deneyimim oldu diyebilirim. Rusya bence gerçekten yaşanması güzel bir şey. Aklınızda şey olabilir mesela, savaş var. Savaştan dolayı herhangi bir sıkıntı olur mu diye. Arkadaşlar ekonominin gram oynadığını görmedim burada ve herhangi bir şey de yok yani. Hayat burada normal devam ediyor. Ben Yekaterinburg'dayım mesela. Önümüzdeki sene burada olmaya devam edeceğim ama ondan sonraki sene için bilemem. Belki Peter'e, İTMO'ya geçmeyi düşünebilirim ama çok zor diyorlar. Birilerinin demesine de çok aldırış aslında etmiyorum. Zorsa yaparız yani. Herkes şey diyor, oraya giden oradan derslerinden kalıp geri buraya geliyor falan diyor. Ama zoru severiz yani. Zoru yapmayı severiz. Neyse, herhalde video çok uzun oldu. Sallanmamın sebebi arkadaşlar çok fazla Kamarov diyecektim. Çok fazla sinek var arkadaşlar. Sinek olduğu için her tarafımı yediler. Gerçekten anlatamam yani. Buranın en sevmediğim özelliklerinden biri kışın soğuk olması, yazın da sinek olması arkadaşlar. Sizi yiyorlar yani ya. Neyse, evet, anlatacaklarım herhalde bu kadardı ya. Eksi yanlarını söyleyeyim. Eksi yanları var mı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bence eksi bir yanı yok. Eksi bir yanı yok. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bence arkadaşlar eksi bir yanı yok. Sadece ailenizi özleyen bir kişiyseniz uzakta olmanız, uzakta olmak size vurar. Yani kafanızda şey olur mesela, bir sıkıntım oldu, bir şey oldu. Ailem işte üç saatlik dört saatlik yolda değil. Bu olabilir mesela. Buraya gelip de ailesini özleyen arkadaşlarım da çok var yani. Yani bunu eğer kontrol edebiliyorsanız gelmenizi tavsiye ederim. Özellikle de Rusya'da mesela yazılımda okuyacaklar. Çünkü ben mesela arkadaşlar yazılımda okumayı düşünüyorum. Ee, Ural Federal Üniversitesi Rusya'da gerçekten yazılımda güzel bir sıraya sahip. Ama buradaki okuldaki çocuklara sorarsanız genelde hoşlanmıyorlar. Başka okula gitmek ister misin diye soruyorum mesela. Ben sordum çok kişine. Gitmek de istemiyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani ben olayı çok anlamadım ama büyük ihtimal İTMO'yu düşünüyorum veya bilmiyorum. Yani ileride hayat bizim karşımıza ne çıkartır, ne gibi şeyler olur bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Evet, videoyu burada bitirsem mi bitirmesem mi bilmiyorum. Büyük ihtimal bitirmeyeceğim ama videoyu çok uzun da tutmak istemiyorum. Sizden bu arada bir isteğim var arkadaşlar. Videoları ben çekerim aslında. Gerçekten düzenli bir şekilde video çekmek istiyorum. Özellikle önümüzdeki sene. Ama şöyle de bir şey olsun yani, ben videoyu çekeyim. Videoyu ben montajlamayayım. Çünkü gerçekten çok zaman alan bir şey. Ve burada mesela Rusya'da olduğum için her kaynağa her türlü erişimim olmuyor. Bir, bir şey bulmak istiyorum, bulamıyorum. Sıkıntı oluyor. İnternet oluyor, o bu oluyor. Sıkıntı oluyor yani. Ee, bildiğiniz bir editör varsa veya videoyu falan editliyorsanız bana ulaşın arkadaşlar. Instagram'ı şuraya bu, buraya eh, Şuraya buraya cam kaydı. Amerika'da da böyle olmuştu. Şuraya buraya koyarım arkadaşlar. Şey gibi oldu. Tuda suda tuda suda. Neyse. Ee, evet. Söyleyeceklerim buraya buraya kadardı. Yok. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadardı. Gerçekten dil kayması yaşanıyor arada. <clears throat> Büyük ihtimal videoyu devam ederim. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Bilgisayarda yapmam gereken birkaç bir şey var. Olan videoları şu anda bilgisayara atacağım. Bilgisayar, telefonumu da aslında bir tık bilgisayara boşaltacağım gibi. Bir şeyler de atıştırırım. Ondan sonra taksi çağırırım. Buradan havaalanına geçerim. Valla burada sallanmak çok güzel ya. Burada yatıyorsunuz arkadaşlar. Her geçen gün yıldız da yok. Aa, onu anlatayım ya. Vallahi burada arkadaşlar geldiğim günden beri bir tane yıldız zar zor gördüm. Şu an gökyüzüne bakıyorum mesela. Gerçekten hiçbir yıldız yok. Sebebini çok merak ediyorum. Çok açık havada da yıldız yok. Kapalı havada da yıldız yok. Yani saçma bir şey. Hava burada yani on bir buçukta kapan ka- kararıyor. Yani çok garip bir şey. on bir buçukta kararıp saat üçte geri aydınlıyor. üç buçuk saat hava karanlık kalıyor. Kışın arkadaşlar saat öğlen üçte kararıyordu hava. Ona alışamadık derken birden bir Ramazan girdi araya. Ramazan'da böyle Ramazan'ın başında sonuna kadar arkadaşlar iki saat falan geçti herhalde. İftarı yedide açıyorsak dokuzda açmaya başladık. Öyle şeyler yaşadık. Buradan havaalanına geçiyoruz ama biraz sallanmam lazım. Buradan hızlıca sallanacağım ki beni havaalanına kadar götürsün. Taksiyle gitmesem, buradan uçarak gitsem güzel olur. Hop. Ananı satayım, düşüyordum. Evet arkadaşlar, havaalanında görüşürüz. Bay bay. Acıktığım için, bulaşıkları da yıkadığım için başka yemek yapamam. Şu anda buradan ödüyorum. Şöyle de göstereyim. Tavuk aldım arkadaşlar. İki tane sandviç aşağı düştü. Yolda atıştırmalık iki tane de çikolata alacağım. Çünkü havaalanındaki fiyatları bilmiyorum. Bir tane Snickers alacağım. Bir tane de şundan alacağım. Bunun tadı gerçekten çok güzel. Belki kruvasan da alabilirim ama büyük ihtimal bu ikisini alacağım. Bunları yolluk olarak. Hop, evet arkadaşlar, havaalanına gelmiş bulunmaktayım şu anda. Saatlerimiz arkadaşlar dördü yirmi iki geçiyor ve şu anda bekliyorum. Saat beşi elli geçe kayıt yaptırmak, kapılar açılacak. Ondan sonra biletimi alacağım. İnşallah cam kenarında boş yer vardır. Çünkü gerçekten cam kenarına oturmak istiyorum. Buraya gelirken cam kenarı doluydu. Tüm yerler dolmuştu. O yüzden oturamadım arkadaşlar. Yolda beş buçuk saat sürecek. beş buçuk saat de uzun bir süre olduğu için cam kenarına oturmak istiyorum. Emir dedi ki kanka dedi beni uyandır dedi giderken dedi seni yolcu edeyim dedi. Emir uyandırırken on beş dakika geçti arkadaşlar. Yanında durdum. Emir diyorum yok, Emir uyanmıyor. Emir diyorum Emir uyanmıyor. Orada gülmeye başladım ben. Emir'i on dakika ben uyandırmaya çalıştım. Emir diyorum yok, Emir diyorum yok. Dokunuyorum, elimle ittiriyorum. Emir uyan, Emir yok, Emir'de tık yok. Arkadaşlar en az on kere durdum güldüm. Ondan sonra yüksek sesle bağırdım. Emir yok, Emir yine uyanmıyor. Neyse, Bir uzun bir uğraşlar sonucunda Emir'i uyandırdım arkadaşlar. Beni yolcu etti buraya kadar. Teşekkür ederim. Bu saatten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu saatten sonra saat sekiz ellide uçağım var. beş ellide de kapılar açılıyor yani. Bilet alabileceğimiz check-in yerleri açılıyor. Bekleyeceğiz yani. Beklemekten başka çare yok arkadaşlar. Sonra İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'dan da Nevşehir'e geçiyorum. Yolculuğumuz bu kadar sürüyor. Sanırım ben videoyu burada bitireceğim. Valla uçak muçak oraları da çekerim de zaten bildiğiniz yerler. Peki dönüşüm ne zaman olacak? Arkadaşlar dönüşüm Ağustos'tan önce olacak. Eylül'ün yirmi yedisi yirmi sekizi gibi tekrardan buraya döneceğim inşallah. Buraya gelip burada vizemi uzatacağım. Öyle olacak. Ondan önce Türkiye'de arkadaşlar tatil yapmak istiyorum. Çadır tatili. Yaklaşık olarak bir on beş yirmi gün sonra nereye olur bilmem ama geçen sene Antalya'ya gitmiştim bir arkadaşımla birlikte. Hatta İsmet'le gitmiştim. O da eski videolarda bir yerde vardı. Belki tanıyorsunuzdur yani. Onunla bir tatil yapmak istiyoruz. Bakalım ne olacak. Türkiye'de herhalde bir o videoyu atarım. Bir de Türkiye'den giderkenki videoyu atarım gibime geliyor. Elimde şu an zaten üç tane video var. Eğer bu videoyu izliyorsanız bu elimdeki son videoyu atmışımdır yani. Bundan önceki iki videoyu da atmışımdır. Neyse arkadaşlar, sanırım burada bitiriyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.